Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Lazer Arena oynayacağız. Başladım. Oh no! Fuck you man.
Ben buradayım.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Buradayım.
No, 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 no.
Buradayım. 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 Buradayım.
Böyle çok saçma bir oyun. Allah. Neredesin? Neredesin?
Dogaşti.
Hop, neredesin? Buradasın. Geber, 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 geber.
Niye bu adam ölmüyor?
Öldü. Ezik. Bir dakika, ses açacağım.
Şu an biz videoda mıyız? Ha, iyi videoda mıyız?
Evet. Açık mı? Evet.
İyi o zaman müzik bu kadar.
Yok. Oha, nasıl vurdu onu? Neredesin?
Küfür et de. Senin babama söylemeyeceğim. O yere düştü. O da sen
Ah, geber. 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 Gebersene. Evet. Allah, ölmemiş lan.
lan öldük biz.
Oh yeah. Ağzına burnuna. Nerede? Aa, orada bir şey çıktı. Hop, bırak beni. Onu alamadım. Bunu alalım. Aldım. Neredesin? Aha, geber. Geber, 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 geber.
Ölsene.
Ölmedi. Ben de ölmedim. Ha, öldürdüm ezik. Oba, bunu da al. Alamıyor muyuz? Ha, bunu alalım. Nerede la o ezik acaba? Bir şey oldu mu? <gasps> Ananı avradını. Yürü git lan.
Headshot.
Öldürdüm. You win.
Yaz hemen kazandık.
Bölüm 2. Bölüm 2. Evet. Evet, bölüm 2. Tamam. Start. Hadi çocuk.
Sürekli enter tıkla.
Ne diyor la burada? Oo. Bir daha. Start new game diyor.
Ben de odayı gösteriyorum.
Dur bir. Buna basalım. Aa, tamam, girdim. Vay, panda diye biri var. Oo. Ben kırmızı mıyım?
Neredesin? Ben kırmızıyım ama o gene bana ateş ediyor. Geber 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 geber. Oh, onu. Oh.
Ben geldim.
Oh, vuruldum.
Arkadaşlar bu videolar hiç bitmeyecek biliyorsun değil mi?
Öldüm. Olsun. Ya ses çok var ya.
Ben kapadım PC'yi.
Siktir git sen. Geber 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 lan. Ana çakıyor bana, çakıyor. Bir dakika, benim canım nerede ya? Vur bir bebe. Ha, bir canımız şu alttaki 3 vuruşta ölüyoruz biz. Şu an birinci sıradayım. Evet. Bakalım. Uuu. Oh, çok güzel bir ses çıkardı. Ay. No. No. Evet, ezik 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 ezik.
İki canımız kaldı.
Öldürdüm. Oha, biri bana, yok biri adamlar bana ne? Yürü git lan. Öldü. Neredesin?
Biliyor musun bu şey lazer paintball.
Evet. Geber geber lan. Geber geber. Gebersene geber lan. Ah.
Oh.
Eğilebiliyoruz mu acaba? Bakalım. Eğilemiyorum. Ananı. Siktir git.
Ateş dövüş savaş.
Siktir git. Siktir git.
Ateş dövüş savaş.
Siktir git. Siktir git. Evet, anasına kaydı.
Karıyı öldür.
Öl. Tamam.
Bu ah yapıyor. Diğeri ah ah yapıyor.
Aha, geber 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 lan, bunların kaç canı var?
100. Ah. O abi adam geliyor.
Oh!
Ah.
Lan dur, yaslı biraz.
Ah.
Sus bir sus.
Ah. Şu karıyla oh oh.
Ananı sikeyim, vuramıyorum. Oha. Geçirdiler bana. Siktir git siktir git siktir git. Siktir git siktir git siktir git siktir git.
La geber geber.
Siktir git siktir git siktir git. Sen de siktir git, sen de siktir git.
Bunlar gerçek oyuncu mu?
Hayır değil. İnternetim yok ki senin sayende.
No, işte ben adım la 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 la.
Geber geber amına koydum. Oo, bunda ne var böyle? Hayvan gibi ateş ediyor.
You are küfür ettin. My anne is your anne is'e söylemek. My İngilizce is perfect.
Aa, bu ne?
Hiç bokuna yaramıyor.
Neredesin? Ah!
Oha ödüm koptu. Ay ya.
Neredesin? Ha, orada. Headshot geçirdim ama ölmüyor.
Geber.
Lan adam. Yürü git. Oo yeah, çok süper öldürdüm adamı. Biri noob dedi.
No.
Oh yeah. Headshot. Neredesin? Aha. Oh yeah. Puanlar akıyor bize. 8000 puanımız var. Öl lan. Oh yeah.
Ha, karı dövmece.
Çekilin. Beni vurmayın. Baba bu beni dövüyor.
Sen baba mısın?
Ana. Korktum lan.
Ne oldu?
Enerji almışız ama ben korktum. Neredesin?
Ha sohben.
Bitti, kazandık.
You win.
10.000 puan. Yes.
Lan 7 dakikada 2 bölüm geçti.
Ne oldu? Tekrar bunu. Ha, buradan değişebiliyor. Oo, değişik bir harita. Oo, bu ne? Üçgen. Aa, bu bizden mi? Biz neyiz? Hangi takımız biz?
Ateş et.
Ben kırmızı takımdanım. Bak bunlar da yeşil takım. Bunları öldürüyoruz.
Team puan, team puan. Upa team puan.
Burası da bizim oldu ama.
Şöyle onların. Heh.
Evet, bizim oldu şu an. Aa!
What the fuck I mean your ana.
Öleceğim, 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 öleceğim. Anana sokayım seni. Burada bir yerde olması lazım. Lan! Nereden ateş ediyor o?
Lan her bok yeşillerin. Ben seni
Al bunu, al bunu.
Şurayı ele geçirsene.
Siktir git. Ah. Şimdi öteki nerede? Üçgen nerede? Üçgen yok.
Git şurayı ele geçir.
Orası şu an bizde.
Pembe yanıyor.
Tamam, o bizim işte. Bize
Bak şu renk yanmıyor bak.
ananı ya.
Ya bak şu renk yanıyor.
Yürü git, yürü git hayvanat, yürü git, hoş, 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 hoş. Lan gebersene artık. O bunlar burada doğuyor. La bizim takımdan başka kimse yok mu? Lanet olsun. Yürü git lan. Pis noob. Ben burayı aldım mı? Almamış.
Şimdi kazandık.
Kanka sen paintball'u biliyor musun?
Helal lan panda. Helal lan panda.
Sen paintball'u biliyor musun?
Biliyorum.
İşte bu da onun lazeri. Ben oynamıştım bir kere bunu.
Oh!
Hatta bu kadar güzel değildi ama. Düşünsene bu gerçekte var. Tabi yapabilirler aslında şu zıplamalar falan olmasa da.
Aynen. Zıp zıp koyarlar belki.
Ama oradan oraya uçar sen ya götürün bir yere vurursun. Bak şuraları da alacağım.
Şu an hepsi bizde. Adam. Ölün lan. Ne öl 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 evet.
Bak şuraya ele geçir. Dur bak. Bak mor. Mor.
Aa!
<laughs> Korkuyor böyle mesela.
CTRL'i de vuruyor.
Bakayım.
Aa. Tamam yapma dur.
Ben vurayım sen geber.
Aa!
O alayına alayına. <laughs>
Geber geber geber. Tek bir vuruşluk canımız var. Alırsam proyum. Alırsak proyuz.
Ben alayına ateş ediyorum.
Ananı sikeyim. Evet. Çekil çekil. Elini çek be, elini çek.
Tamam.
I am pro. Hatırlıyor musun sen Metin 2 videosunda ne diyordun?
Ne diyordum?
Anla ben konuşayım İngilizce.
Ben ateş ederim.
Hayır. Çek elini adamı. Ah.
<laughs>
Neredesin?
Allah ona ateş ediyorum bizden mi?
Dur yeşil.
Alayına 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 alayına. Yere düştü salak. Alayına ateş ediyorum ben.
Oh yeah. Pis noob.
Şu sırtındaki şeylere vuracaksın.
Hayır.
Evet.
Ha, burası zıplatmıyor. Oha. Dur dur.
Havada vurdu.
Headshot. Ya oğlum bir elini çeksene adam.
Ya ne yapıyorsun bu?
Oğlum bak bana ateş etme, adam olacağım. Mehmet, grafikler çok güzel değil mi?
He? Allah, alayına abanıyoruz adamı.
Tek vuruşluk can, tek vuruşluk can, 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 can çok az.
Ben vururum.
Öleceğim, öleceğim. Öldürdüm.
Uy.
I am pro. Ana ben konuşayım İngilizce. <laughs> Neredesin?
<laughs> Bizden adı.
O bizden, o bizden. Nerede?
Bunu sırtlarından vuracağım bak.
Anne lan hiçbir bok olmuyor.
Vurmuyoruz ondan onu.
Yo. Oğlum kafana çek kafana.
Bak ben ateş edeceğim, tamam mı? Ya bak şuraya ele.
Ana bunları al. Ananı ya.
Bak buraya ele geçebiliyoruz bence. Red team, red team, I'm red team. Ya ben CTRL'ye basıyorum, shift'e basıyorum.
Öl lan öl.
Sırtını atla aşağı veya göğüs. Red team.
Çok güzel sesler çıkarıyorlar. Buradan.
Karı.
Lan bu ne zaman bitiyor?
<laughs> Öldük bokuna. Adamın gözüne vur. Aa, göğsüne işte.
Headshot yapıyorum, hiçbir şey olmuyor bebeğe.
Sen vurma, ben vurayım.
Sen hiçbir bok yapmayacaksın, çek elini. Vuruyoruz. Ama dur bir dur. Dur bir, kim bu? Panda bizden. Hayır! Panda kurtar bizi panda! Mehmet abi insan olsan.
Headshot.
Panda yardım et. Bu kendi mi neydi bu amına koyayım?
Bizden.
Ah!
Aban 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 CTRL'ye aban. Adamın göğsüne ateşe bas. Sen beni dinle.
Nerede o adam?
Adam yok.
Ha bu buymuş. Panda öldürdü ama. Ya elini çek elini.
Ya ben vuruyorum işte. <laughs> Ben vuruyorum.
Elleme çocuk. İki kişi dalıyorlar, kaç.
Ben vuruyorum onlara.
Vurma, ben vuruyorum.
Vurdum, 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 vurdum. Ya şuraya ateşi ele geçirebiliyoruz mu lan?
O bizden.
O bizden. Şurada yerde adam var. Şurayı al. Aban aban aban.
Oğlum çok çok aksiyonlu bir oyun bu. Ama tek bir canımız var, ölmememiz lazım. Oh yeah.
Oha! Oha, boku yedik be bu.
Öldürecek biz, öldürecek, öldürecek, öldürme. Öldürme, siktir git, siktir git, evet. Siktirip gitti.
Lan şu üçgeni ateş etsene, ne olacak?
Ha siktir bizi.
Uludağ faktörize faktörize.
Ah, siktir git. Ha Tommy. Ne haber lan? Ezik. Yuvi kazandık ya.
Ya başım şişti. Tamam.
Bitirelim mi? Dur. Duel Arena.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Haydi bitirmiyoruz. Bir tur daha atalım. Hoppa. Lazer Arena.
Burada bile burada değil.
Aa, seviyeyi arttıralım ve 10 yapalım. Puanı düşürelim. 2000 yapalım. Bu ne? Ne? Onu salla, tamam. Acayip bir alan. Ha, go başladı.
Acayip bir alan seçtik yalnız.
Kanka dur. Aa, bir canım kalmış benim.
Lan bize kim ateş etti, ne ara ateş etti?
O seviyeye 10 yaptık ondan herhalde.
12.
Neredesin oğlum sen? Onu sikeyim.
Neredesin abla? Ah! Ya bana.
La bu bize.
Ne yaptım Mehmet Ali?
<laughs>
Dur bırak.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet, yes.
Videonun sonuna geldik hadi.
La exit yapılmıyor. Neyse arkadaşlar.
Y'ye bas.
Dur bir tur daha ölmeden yaşarsam harikayım. Öl lan öl. Öl. Hadi nasıl kullanıyorsun bunu? He? Oh, ışınlanıyorsun. Angela'yı bir öldüremedik lan. Ananı ağzımızı sıçtı Angela. Ya Angel pardon. Lazer atıyor bize.
Ha doğru, biz ona bok atıyoruz zaten. O bize lazer atıyor, biz ona bok atıyoruz.
Lan bir puan alalım yeter lan. Ananı sikeyim senin ya. O evet öldürdüm.
İyi deneme. Oturdum. One go. La bu kız hiç.
Bir 10. seviyeye bak, bir de buna bak abi. Tam boş ver hadi kapıyoruz.
Bu video bitti. Aferin. Biz çok sevdik. Siz çok iyi arkadaşsınız. İyi dilekler diliyoruz. Görüşürüz ve bütün diğer güzel kelimeler.
Bakalım şöyle bir şey yapalım.
Hadi.
Oo, çok kötü bir kelime geldi oraya. Dur bitiyor. Neyse arkadaşlar.
Görüşürüz ve tüm güzel dilekler bitti.
Görüşmek üzere. Server o server kırmışım kanka ben. Yani biz internet olduğu zaman birlikte kapışabileceğiz. Neyse arkadaşlar.
Ama internetimiz olmadığı için.
Aslında var ama
Aslında yok, kapa çeneni.
İbne işte bu.
Beko girmeme izin vermediği için.
Evet. Onun girmesine izin vermediğim için oynamıyoruz. Yalancı pislik. Neyse arkadaşlar.
Bye bye.
Görüşmek üzere bir
Bye bye.
dahaki bölüme görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.